üç, iki, bir başladı. Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte Suriye'ye tanış- taşınacağız. Gel. Gel lan kucağıma boklu. Lan kucağıma gel. Lan gel buraya. Lan dur. Dur yerinde. Bekle. Gel. Bugün kardeşimle birlikte Suriye'ye gideceğiz. Suriye. <laughs> Kardeşim Suriye'ye gitmek için çok heyecanlı çünkü Suriye bizim ülkemiz. Neydi memleketimiz. O yüzden ee, gidiyoruz. Lan, lan gel, gel buraya. Gel kardeşim, kardeşim gel buraya. Hayır gel buraya. Gel, gel buraya. Tamam ben kendim Suriye'ye gidiyorum. Hadi bay bay. Merhaba arkadaşlar, kendim Suriye'ye gideceğim kesinlikle. Oğlum ne yapıyor lan? Of yavrum benim spor yapıyor. Lan. Lan. <laughs> Merhaba arkadaşlar, bugün konuğumuz Suriye değil. Spor yap. <laughs>
Burası abi yerini açıyor.
Bekle gel bir. Ya oğlum.
Al beni.
Suriye'ye gideceğiz ya.
Şey açık kaldı, dur.
Ya ne açık kaldı?
Makine açık kaldı.
Tamam. Ya oğlum gel ya işte Suriye'ye gidiyoruz. Neyse ben kendim gidiyorum o zaman. Lan nereden gidiyoruz?
Abi bana bir pizza verir misin orada boy?
Gel çal gel gel. Gel çal çal. Gel çalalım.
Alacağım.
Lan gel.
Pizzam yok.
Gel çal gel. Ha, gel gel gel. Şimdi Suriye'ye gideceğiz.
Al beni kucağına.
Tamam gel. Dur yerinde. Gel. Bugün Suriye'ye gideceğimiz için yani çok heyecanlıyım. Kardeşim benden heyecanlı.
Oh pizza yiyorum ne güzel ya.
Adam pizza peşinde onu. Şimdi gel gidiyoruz. Valizini al, valizini, valizini al. Ha gel. Gel gidiyoruz. Na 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 na. Ha nereden gidiyoruz ha?
Ben de geliyorum.
Gel.
Suriye.
Suriye bizi bekle Suriye. La gel. La zıplayarak gel işte. Ha tamam gel.
Allah.
Gel oturalım şuraya. Oh. Ne rahat lan. Cipsimi de yiyeyim bekle. Cipsimi cipsim neredeydi benim? Bekle. Benim cipsim şuradaydı. Hadi yiyelim. Hmm, çok güzel.
Uras sen beni görüyor musun?
Hmm, çok güzel.
Uras sen beni neredeyim görüyor musun?
Hayır görmüyorum. Lan. Bir tane daha ye lan. Lan deprem oluyor. Lan. Hmm, çok güzel.
Uras bir gelsene.
Neredesin sen?
Gel.
Geliyorum.
Lan öleceğiz. Ben atlıyorum paraşütle. Suriye'ye gelmişiz arkadaşlar. Şimdi atlıyoruz. üç. Gel atlıyoruz. üç, iki, bir atla. Lan.
Lan yangın çıkmış lan.
Aa, Suriye'ye geldik arkadaşlar.
Baba ben uçakta kaldım.
He? Lan uçakta kalmış pezevenk ya. Bekle. Ha geldim.
Lan düşüyorum lan.
Hadi paraşütle. Let's go. Lan paraşüt. Lan açın. Heh.
Aa düşüyorum.
Lan, lan çocuk öldü. Lan. Lan. Aa.
Oğlum biri
Oğlum ayağım kırıldı. Suriye'ye geldik arkadaşlar. Gel şimdi Suriye'den dondurma alalım gel. Bugün dondurma çalacağız. Ben bread cake çok seviyorum. Ya da cipsi mi yiyeceğim? Bekle. Cips en güzeldir. Hmm. Çok güzel lan. Neyse bu kadar cips yemek güzel. Lan oğlum adam sanka binmiş lan.